Arkadaşlar merhabalar. Ee, biraz moralim bozuk, hatta aşırı bozuk. Hani şu an şunları göstermek istiyorum sadece. Hadi gelin antileri sayalım. bir, iki, tamam bak göstereceğim, ben sayacağım. Bu değil. üç, dört, beş. Şu altı oluyor. yedi oluyor alttakiyle birlikte. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Attım onu da sayarsak bu da anti olabilir aslında, binamız yok. on üç. Yani oyun bana on üç eldir anti atıyor. Ve ben artık sinir krizi geçiriyorum cidden. Hani bu kadar atmazsın. Tamam mı? Ben çıktım buralara. Sonra geri düştüm. Yani oyunun ee, kahpeliğini görüyorsunuz. X-Bow alacağım çünkü X-Bow en azından diğer versiyona göre daha sağlam diyebilirim. Hani oynattırıyorlar abi. Neyse. Bak lütfen anti atma bak bak lütfen şey deme. Ha. Ya yapma lütfen, yapma bunu ya. Abi. Kaçta biz bak. Bak yoruldum. Ya vallahi yoruldum abi, bak dermanım kalmıyor artık ya. Abi bu oyundan soğutuyoruz, yapmayın abicim bak. Abi. on dört el abi anti ne demek? Bize savunduk. Abi on dört el anti. on dört birincisi de var Allah'ım yarabbim. <sighs> Abi siz görüyorsunuz. Ben anlatmaya hiçbir şey yetmiyor yani. Bir şey anlatmayacağım ben. Onda bu şu an o dördüncü el anti attı. Ve ben bunlarla uğraşıyorum. Cidden hani bu arada kanala abone olmanızı istemedim. Onu da demek zorundayım çünkü hani artık karşılığını falan almak istiyorum böyle şeyler. Özellikle böyle bir çabanın, tamam mı? Bak böyle bir çabanın, an, bu kodumun antilerine karşı olan bir çabanın ben karşılığını almak istiyorum. Kusur, yani kusuruma bakmayın cidden. Ben şu an burada o dördüncü antimle eğer mücadele ediyorsam yani umarım siz de bir destek esirgemezsiniz diyelim. Artık defans yapmayı unuttum. Vallahi defans yapmayı unuttum bunlar yüzünden. Artık bildiğim defansları unutuyorum vallahi. Şöyle buz büyücü atalım.
Şöyle çekelim. Şu tomruk. Yazan yazan bana da. Instagram'da işte ya WhatsApp'ta kim yazarsa veya. Şuraya bir tane buz bırakalım. <sighs> Ya kankim tamam bak. En iyimiz sizsiniz ama şu ya muhafızı silin oyundan ya. Abi şu muhafızı oyundan silsinler. Vallahi silsinler ya. Bu sefer hiçbir şekilde atak yapmayacağım. Sadece roket döndüreceğim. İlk sayıda vurmayacağım abi ben kuleye. Şöyle bir kompleks atalım. Ay. Tamam, kartlarımızı birlikte ilk sayı atalım buradan. Goblin hanesi de var adamda. İlk sayı kuleye vur. Ben de kata ilk sayının kuleye vurmasını istiyorum ben. Tamam güzel. Bu arada zorlatmayacağım abi. Yeter bu kadar hasar bize. Defansı yatacağım. Diğer Tesla'mız evrim olacak. Bu... Abi işte adam mal oldu buradan belli. Adamın goblinler tatlı şeye bak. Veya evrim iskeletin dibine muhafız bırakıyor abi. O, ne, o mevzilenecek de falan. Vurmaya başlayacak da. İşte abi adam lan oyuncu olduğunu buradan anlayın ya. Bunlar oyuncu olmadığını buradan anlayın canım bak. Şöyle bir şey yapalım. Topluk atalım. Tekrar bir tane şövalye. Birinci ana kule çekelim. Tomruk. Bozucu atalım. Defans için. Ha kusura bakmayın yani biraz da moralim bozuk cidden hani. Bak şu an görüyorsunuz abi bak kaçıncı antin oynuyorum ben. Sen de kuleyi ilk sen tamam mı? Cümle alemde beni sikse kusura bakmayın bu ne diyeceğim. Anamı avradımı da alıp sırt üstü yatırıp şey de yapsalar ben sana bu kuleyi vermeyeceğim. Tamam mı? Beni artık bu dereceye getirdiniz tamam mı? Lütfen bakın. İşlere bakalım da niye bana mesaj var abi? Ben ben o bir şey yapabiliyor muyum sanki Allah'ım? Aşırı tilt oldum ya. Köpeğim geldi şimdi. Köpek ne yapıyorsun? Oh ya seveyim seni dur. Alın deme. Bacağımı niye oraya attın? Evet ikinci maçı bulduk. Kuli elli Night. Deste atalım. Tamam mı?
Atalım. Zarar gelmez. Keşiş mi? Keşiş. Keşiş bir de. Ya. Ay, ay. Ben bir şey demeyeceğim. Bana bir şey demeyeceğim. Hı. Tamam kanki, bu kadar agresif oynama. Abi Big sayı bu. Allah Allah. Oradan vuruş çıkartamayacağız. Kötü bir şey bu. Tamam. Yine mi X'e atmayacağız biz beş fene? Ben mal gibi duracak mıyız? O zaman abi X'e niye alıyoruz ki desteğe? Desteğe Z alalım bari vursun. Valla. Biz niye bu böyle şeyliğe katlanıyoruz ki abicim o zaman, değil mi yani? Test atalım bari bir düşünürsün diğeri. Bir disket atalım. Aslında hep X'e olsaydı başta belki batak yapabilirdik. Tamam. Güzel, yedi iksir yedi iksir. Yani dediğim gibi biraz e, moralim bozuldu. Bunun için çok özür dilerim. Yani size böyle daha canlı bir şekilde oyun e, oyun anlatmak isterdim ama şu an bende hiç moralimde bir şey kalmadı. Adam keşişine bile bu arada çıkarmıyor. Şimdi bu adam zeki ya, kendini zeki zannediyor ya bu adam. Diyecek ki bu X'e yattığı zaman ben şey atayım. Ya keşiş atayım, ben böyle oynayayım diyor. Bu adam düşünce yapısı şu anda bu. Tamam. Şöyle bir test atalım abi. Tamam. Güzel. Güzel. X'e kuleye vur artık. X'e kuleye vur. X'e canım kuleye vur hadi. Abi şuna baksana, vursa da olacak X'e. Tekrar test attım defansa. Ben beklerim. Hatta böyle şey defansa ben bir tane de X'e atarım. Benim hiç problem değil. Hemen keşiş at. Aynen aynen. Aferin sana. Yani. Mükemmelsin. Ne yapıyordun lan manyak? <clears throat> Tamam. Ata, atak yapmayı boş ver ya sen. Gel defans yap sen. Tamam. Ses attım. Ben bir şey atmam bu arada, ben diyeyim yani, ben bir şey atmam, ben böyle mal gibi beklerim de. Şöyle kasa gözünü atalım da. Donluk atalım bir de. Arası da şövalye. Şey ona bir dalgasını atalım. Vurma. Güzel. Ara bir roket. Tamam kanka, yediğimiz sensin. Adam mezar. Hava diyen adam attığı kartı gördünüz mü? Abi bir de topu kasırga attım oraya. Güzel. Köprüde keselim onu ya. Tamam. Bir tane daha roket. He. Ne oldu? Bana bir söylesene. Herhalde bu sefer biz antiydik. Yani. Yani. Bakın. Ee, o on dört el anti geldi I P seviyesi ve on dört elin sonunda <laughs> biz anti olabildik. Ne güzel değil mi? Yani kafayı yiyecek seviyeye geldik. Umarım yemeyiz diyelim. Buradan iki maçımızı sağlam bir şekilde attık diyebiliriz. Yani umarım beğendiğiniz video olmuştur diyeceğim de yani ben benim bile beğenmediğim video oldu. Umarım <laughs> yani siz beğenmişsiniz diyelim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bu moral bozukluğu için özür dilerim. Tekrardan onu da söyleyeyim. Umarım diğer videoda moralimiz düzelir diyelim. O zaman bay bay.